Bazı gecelerde düşerdi ya hayalin pencereme. Bir kış günüydü, gözlerim değdi uzunca gözlerine. Ki çaldın kalbimi yar, yine sen de gitme gitme. Bugünüm yarınım emanet, razıyım her şeyine. Bir gülüşün bir ömre bedel, gamzende uyut beni. Saçlarında nehirler akar, arındır hüzünlerimi. Yaktım geçmişimi senle, yine savurdum küllerimi. Bir çareyim ellerde, yüreğime götür ellerini. Videoda görüşmek üzere, hoşça kal. Kendine çok iyi bak. Kanalıma şuradan abone olabilirsin. Görüşürüz.